Bölgedeki istihbarat duyumları başta olmak üzere tüm raporları gördünüz. Bu iki tepenin arasındaki büyük kaya kütlesinin içinde küçük bir sığınak keşfedildi. İki, üç, bazen altı teröristin saklanmak için kullandıkları geçici bir barınak noktası. Anlayacağınız yine harika bir yer seçmişler. İmha görevi olsaydı o işi arkadaşlar hallederdi. Ama bazen yukarıdan geçerken bir düğmeye basmak işleri halletmeye yetmiyor. Neyse, şaka bir yana. Mağaradaki unsurların hepsini canlı ele geçirmemiz isteniyor. Hepsini alacağız ama birisi çok önemli. Kod adı Akrep.
Çok yaratıcı bir isim bulmuş kendine.
Bu teröristin terör eylemleri konusundaki mahareti takma isim bulmadaki maharetinden çok daha ileride. O adamı canlı alacağız. Ve yanında kim varsa onları da. Mağara içindeki yaşama alanı çok geniş gözükmüyor. Ama belli de olmaz. İçeriden gizli bir geçitle daha büyük bir ağa bağlanıyor olabilir. İki F on altı pilotumuz J TEC görevi için bu operasyonda Çetin Astsubayım'la beraber çalışacaklar. Mağaranın girişi çelik kapıyla tahkim edilmiş. Nüfuz edici bomba şart. Ama hedef noktamız çok iyi gizlenmiş ve doğal arazi yapısıyla çok uyumlu. Bu sebepten vurmadan önce insan gözüyle teyit edilmesi gerekiyor. Biz teyit edeceğiz. J TEC görevini yapan personelimiz de akıllı mühimmatı yönlendirecek. Gerisini zaten biliyorsunuz. Mağaraya tepeden mühimmat atılır, çelik kapı tahrip edilir, akabinde biz gireriz, içeridekileri alır çıkarız. Buraya kadar bir sorun veya anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok komutanım.
Buradan bakınca kolay gibi.
O zaman inşallah anlattığımız yerden çıkar.
Havaya girmişsin.
Bak bu işi yapıyorsan tam yapacaksın. Elim alıştı. Yapayım istersen sana da.
Ne bileyim, senden başka kimse yapmamış.
Silahlarımız hazır. Alın isterseniz. Al bakalım. O senin değil, bu senin.
Ben şuradan el bombasını da alayım.
Ver ver, bombayı ne yapacaksın sen? Zaten oraya takılmaz o. Kullanmana da gerek kalmayacak. Bir de şey yapmışsın, e, boyamışsın. İyi de olmuş ama gerek yoktu.
Nasıl yani? Araziye gidiyoruz komutanım.
İlk başlarda eğitim amacıyla çok yapıyorduk. Ama böyle şeyler genelde filmlerde oluyor. Gerek yok. Ama yakışmış. İstersen şey yapma. Silme, dursun.
Yakışmış.
Yüksek tutuş! Şarjör tak! Kurma kolu çek, bırak! Emniyete al! Çapraz tutuş!
Kazanız mübarek olsun.
Bak bu yüz boyama olayını filoya gittiğimizde kimseye anlatmıyorsun.
Bu anlatılmayacak bir şey mi?
Bak şunu anlatıyorsun. Özel kuvvetleri ikna ettik ve bölgeyi bizim helikopterlerle intikal ettik. Efsane bir şey değil mi bu?
Aa, yüz boyama daha iyi.
Burada ayrılıyoruz. Çetin Astsubayım nereye mevzileneceğinizi biliyor. Keşif faaliyeti icra edeceksiniz. Emir ve Atasel de sizinle olacak.
Emredersiniz komutanım.
Allah'a emanet ol.
Gazamız mübarek olsun.
Çetin, arkadaşlar sana emanet.
Emredersiniz komutanım. Buraya yerleşip mevzi almamız gerekiyor.
Emredersiniz komutanım.
Burası bende.